Değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bakan Kurum açıklamıştı, bina kimlik sistemi tüm şehirlerde eş zamanlı olarak başlayacak değerli izleyicilerimiz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca önümüzdeki ay hayata geçirilecek bina kimlik sistemi uygulaması ile Türkiye'de yapı denetimi tamamlanan her binanın teknik ve genel bilgilerine ulaşılabilecek. <clears throat> Kiracılar tutmak istediği binanın depreme karşı dayanıklılık ve hasar durumuna ilişkin detay bilgilere ulaşabilecek. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca hayata geçirilecek bina kimlik sistemiyle binaların periyodik olarak denetimi yapılacak. Bodrumu kata çevirme, ilave kat çıkılması, kolon kesilmesi gibi aykırılıkların engellenmesi sağlanacak. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un dün Türkiye Büyük Millet Meclisi depremlere karşı alınabilecek önlemleri araştırma komisyonunda açıkladığı Bina Kimlik Sistemi'ne, yani kısaca B K S diyoruz değerli izleyicilerimiz, ilişkin detaylar ortaya çıktı. Bakanlıkça Türkiye'de yapı denetimi olarak tamamlanan her binanın denetimi ve takibi ile teknik ve genel bilgilerine ulaşılması amacıyla Bina Kimlik Sistemi uygulaması, yani kısaca B K S uygulaması geliştirildi. Binalara teknolojik bir levha halinde kimlik belgesi verilmesi ve belgenin bina üzerinde montajının yapılmasına ilişkin uygulamanın projesi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Yapı İşleri Genel Müdürlüğü'nce bir buçuk yıllık yoğun bir çalışma sonucunda tamamlandı değerli izleyicilerimiz. Çipli elektronik etiket verilecek. Proje için Bakanlık ve Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı arasında protokol imzalandı. Böylece Savunma Sanayi Başkanlığı'nın yüksek teknoloji ve Ar-Ge üretme tecrübesinden istifade edilebilecek. Yapılara kimlik belgesi verilmesi niteliğinde olan bina kimlik sistemi ile her yapıya sertifika niteliğinde Q R kodlu ve R F I D çipli elektronik etiket verilecek değerli izleyicilerimiz. Teknolojik bir levha halinde binaya monte edilecek bu belge sayesinde o binaya ilişkin yapı malzemeleri, denetimler ve zemin bilgilerinin de içerisinde yer aldığı tüm veriler görülebilecek ve bu verilerin her vatandaşın ulaşabileceği bir kaynak haline getirilmesi sağlanacak. Bu kapsamda kullanıcılara göre farklı giriş ve görme ekranı tasarlandı. Vatandaşlar da kendi ekranları üzerinden bu verilere ulaşabilecekler. Özellikle deprem, yangın gibi afet anlarında binaya yerleştirilen etiketlerdeki bilgilere R F I D okuyucu, R F I D diyelim, okuyucu vasıtasıyla uzaktan da ulaşılabilecek. Böylece bina kat planları, yapının genel verileri ve yapıda ikamet eden vatandaş bilgileri gibi kısa zamanda erişilmesi hayati önem arz eden bilgilere ulaşılmasına imkan sağlanacak.
Değerli izleyicilerimiz, binaların üç boyutlu görselleri sisteme yüklenecek. Yapının inşa faaliyetinin tamamlanması sonucu foto, fotoğraf ve üç boyutlu görseller sisteme yüklenecek. Böylece beş yılda bir, beş yılda bir yapılacak denetimlerde ilave kat çıkma, kolon kesme, bodrumu kata çevirme, sığınağı depo, dükkan gibi kullanma gibi aykırılıklar tespit edilip binaların engellenmesi sağlanacak. Binalarda kullanılan tüm malzeme, malzeme bilgileri ve proje bilgileri de depolanarak bir veri havuzu meydana getirilecek. Bu sayede inşaat sektörü ve binayı satın alacak ya da kiralayacak vatandaşlar için de bir yapı kullanım kılavuzu oluşturulacak. Kiracılar da tutmak istediği binaya ilişkin depreme dayanıklılık ve hasar durumu gibi detay bilgilere B K S sayesinde ulaşabilecek. Böylece hasarlı binaların kiraya verilmesi durumu ortadan kalkacak değerli izleyicilerimiz. B K S sistemi E-Devlet Yapı Denetim Sistemi Y D S, Elektronik Beton İzleme Sistemi E B İ S, Yapı Müteahhitleri Bilgi Sistemi Y A M B İ S, Mekansal Adrese Dayalı Kayıt Sistemi M A K S, Tapu ve Kadastro Bilgi Sistemi T A K B İ S, Nüfus ve Vatandaşlık İşleri N V İ ile de entegre olarak çalışacak değerli izleyicilerimiz. Bu önemli bilgiyi sizlerle paylaştık. Böyle önemli bilgilere anında ulaşabilme adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.